Hepinize merhaba dostlar. Adana Karataş'tayız. Limanın oradaki fenerin dibindeyiz. İstavrit avı yapacağım. Umarım yakalayabilirim. Herkese rast gelsin deyip ilk oltamızı atalım inşallah. Ya Allah. Evet. Yaklaşık şöyle göstereyim size de elli metre kadar attım. Umuyorum bir şeyler yakalayabiliriz arkadaşlar. Çaparı yatmadan önce bir iki tane de su üzeri ekmek attım. Ondaki amacım ufak kefalleri kenara kadar çekebilirsek avcıyı bu tarafa çekebilir miyiz derdim o. Eğer iri kefal gelirse iri kefal için ekstra benim zaten takımım var. Bakalım hayırlısı. Evet, şuradaki adamı görüyorsunuz. Adam sırtı yapıyor. İlk atışta bir şey alamadık. Hiç temas almadım. Tekrardan devam edeceğiz. Tabii bu birkaç defa deneyeceğiz. Yer arıyoruz şu anda. Umuyorum bir yer bulabiliriz. İstavrit'i avlarken arkadaşlar bu bölgelerde attığınız kurşunun direkt dibe inmesini bekleyip daha sonra yavaş sarım yapın. Umuyorum gelir. Evet, ilk istavritim bindi. Ama kaçırdım mı? Hayır, üzerinde devam ediyorum. Sarıyorum şu anda. Geliyor. Çok iri bir istavrit olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Ama şu an geliyor. Umarım sürüsüne denk gelirim. Evet, şöyle göstereceğim size yavaş yavaş. Umuyorum. Ee, evet. Geliyor, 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 geliyor. Çok güzel bir istavrit aldım arkadaşlar. Evet, ilkini çektik. Kameramıza da gösterelim. İstavritimiz bu arkadaşlar. Evet, istavrit Ali abi. Güzel bir sarı kanat aldık arkadaşlar. Umarım devamı gelir. Şöyle şuraya geçelim arkadaşlar. İstavritimizi çıkaralım burada. Biraz ileriden aldım abi. Şimdi devam edeceğim aynı bölgeye atmaya. Hazırlıksızdım şimdi. Ee, arkadaşlar istavrit gayet güzel. Şöyle göstereyim size de. Görmüş olduğunuz üzere gayet güzel bir istavrit. Umuyorum devamı gelir. Kamera çekimindeyim.
Evet, hazırlıksız geldim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok güzel bindi balık bu defa. Evet, harika bindi. Evet, iyi geliyor. Çekiyoruz. En az üç tane umut ediyorum. Ağırlık bana onu söylüyor. Evet. Gayet güzel geliyor şu anda hayvanlar. Beni de iyi zorluyorlar. Evet. Gelin bakalım buraya arkadaşlar. Gelin, gel, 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 gel. Aman yarabbi. İstavrit'in böyle bir huyu var arkadaşlar. Çıkarken var gücüyle suyun içerisine basar ki beni almasın dışarı diye, ama alacağız inşallah. Oo, harika bir şey arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın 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 bakın. Bakın arkadaşlar, bakın. Bakın arkadaşlar. Evet, evet. İki tanesini düşürdüm maalesef. Gayet güzel bir istavrit oldu bunlar. Gelirken ikisini düşürdüm. Boylar gayet iyi. Şunların güzelliğine bakın arkadaşlar ya. Ebatlara bakın şimdi. Demiştim o bölgeye zaten. Hele şu arkadaşlar, şimdi size boyu göstereceğim. Bakın şimdi. Arkadaşlar şöyle gösterdiğimde anlamanız için şu ebata bir bakar mısınız? Görüyor musunuz arkadaşlar balığı? Gayet güzel bir boy. Evet. Hala var gibi sende sanki. Herhalde sen kurşunu kırdın abi. Ben de kurşunu kırdım biraz önce. Evet, geliyor geliyor. Balık var. Sağlı sollu geliyor çünkü hayvan. Oo maşallah maşallah. Beşli. Oo, melanur da var. İki tane melanur gelmiş arkadaşlar. Düşer düşer. İki tane de melanur çekmiş. Bizim tüyler bayağı işe yarıyor demek ki.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. İstavrit çok fazla alamadık bugün ama bir başka balık avında görüşürüz. Herkese rast gelsin.